Herkese yeni bir günden merhabalar. Şu anda saat akşam 10.30 falan. Ben hemen bir poğaça hamuru yoğurdum. Şöyle fırına attım. Bazılarını pizza gibi yaptım. Bazılarını normal yaptım. Belki eşim sevmez, yemez diye. Kızıma da yedireceğim. Bakar mısınız ne kadar güzel kabardı. Alya dur kızım. Çok güzel kabardı. Lezzetli olacağını da düşünüyorum ki benim poğaçam yani övmek gibi olmasın ama çok sevilir. Öyle söyleyeyim. Bunu kendimiz için yapmadım ama Alya şu anda <laughs> fırına gösterdim de şu anda ona çok ilginç geliyor. Kendimiz için yapmadım dediğim gibi. Aslında bu hafta arkadaşlarımı çağırmayı düşünüyorum. O yüzden bunları yaptım, buzluğa atacağım. Birbirinden farklı olsun, hani farklı çeşitmiş gibi olsun diye birini pizza gibi, birini normal yaptım. Yaprak sarması çıkarttım. Onu sarıp buzluğa atacağım hazırlık olarak. Bu şekilde bir hazırlığım olacak. Daha başka şeyler de yapacağım ama şu anda uğraştırıcı kısmı hallettim gibi bir şey olacak yani. Yarın da yaprağı saracağım inşallah. Aslında bu videoyu geceden başlatmayacaktım ama bu güzellikleri görmenizi istedim. Çok güzel oldular. İnşallah çıkardığımda da göstereceğim. Dur kızım. Güzel mi kızım? Elin yanabilir ama. Ne var orada Alya? Pofuduk pofuduk şeyler mi var? Şimdi poğaçalarımı fırından çıkarttım. Çok güzel oldu. Ne oldu? Şöyle çok sıcak ama. Ne oldu? Şöyle göstereyim. Şimdi hemen çay demleyeceğim. Çayla beraber bir tane yerim. Muhtemelen gerisini de buzluğa atarım. Aşırı sıcak ama bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Yapın siz de yiyin. Günaydın. Şimdi kendime şöyle bir kahvaltı hazırladım. Biber kızarttım domatesle beraber. Üzerine birazcık yoğurt ve bolca maydanoz ekledim. Ben böyle maydanozu çok seviyorum. Kızıma da çorba ısıttım. Dün ona çorba yapmıştım. Onu ısıttım, onu içiyor. Eline de havuç verdim, onu yemeye çalışıyor. <laughs> Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra da yaprak saracağız beraber sizinle. Size son durumu göstereyim mi? <laughs> Şimdi şuraya hurt çıkarttım. Kızımın aşırı kışlık olan şeylerini, küçük gelenlerini kaldırıyorum. Burada katlanacak çamaşırlar vardı. Burada dolabındakiler vardı. Hepsini yığdım. İçinden eleme yapacağım. Alya'yı da ortaya koydum. Oynuyor. Şu elemeleri yapıp sonrasında Alya'yı uyutacağım ve yaprak sarmaya başlayacağım.
Yani artık yavaş yavaş tişörtlerini çıkarıyorum. Mesela şu taytı çok büyük şu anda mesela. Bu kaç? 1,5-2 yaş mıydı ya? Öyle bir şeydi mesela. Bunu diyorum kaldırayım, daha sonra giydireyim. Yani biraz eleme yapacağım. Bakalım. Şimdi küçük gelenleri ayırıyorum. Bir yandan da dolabına şu an ona gelenleri yerleştiriyorum. Henüz tam kış bitmediği için şu arka tarafa çok kışlıklarını ve yeleklerini, hırkalarını koydum. Hala giyiyor çünkü dışarı çıkarken ya da evin içinde. Dışarı kıyafetleri ayrı, montlarını ayrı asıyorum ben kendi dolabıma. Buraya da normal günlük pijama takımlarını, eşofmanlarını, taytlarını falan koyacağım. Şimdi şöyle düzenledim. Daha mevsimlik olanları ön tarafa koymayı tercih ettim. Çünkü bunları çok sık kullanıyorum. Zar zor sıkıştırdım ama ben gün içinde çok fazla kıyafet değiştiriyorum. Çünkü üzerine yemek döküyor, işte bir şeyler kaçırıyor falan filan derken çok kirleniyor. Ben lekeli giydirmeyi sevmediğimi daha önce söylemiştim. Hemen çıkarıp müdahale ediyorum. Bu yüzden çok kıyafet gidiyor. Bu yüzden iyi ki almışım diyorum. Bana işte çok alıyorsun falan diyorlardı. Ama hiç pişman değilim. İyi ki almışım. Çünkü sürekli değiştirmek zorunda kaldığım için en azından makineyi sürekli çalıştırmıyorum. Kıyafetleri çok şükür yıkayana kadar bana yetiyor. Şimdi şurada da ay Alya ödümü koparttın. Yazlık tişörtlerini çıkarttım. Bunları hamileyken ebebekten indirimden almıştım. Mesela şu ikisini. Şu tulumlarını LC Waikiki'den yine indirimden almıştım. Daha hamileydim o zamanlar. <laughs> Şimdi giydirmek nasip olacak. Bunlar çok incecik, tiril tiril. Bir de Alya çorabını çıkartmış. Bir de şöyle bir tulumu var. Askılı bir tulum ama ben bunun içine tişört giydireceğim. O şekilde giydirmeyi düşünüyorum. Yani bunları evde giyecek. Ya da atıyorum bir komşuya giderken falan giydiririm. Normal dışarı çıkarken bunları pek giydirmeyi düşünmüyorum. Bir de kızımın şöyle bir haki yeşil tulumu var. Aslında bu erkek tulumu. Çünkü ben hamileyken doktorumun ilk tahmini erkekti. Dedi erkeğe benziyor. Ben de gidip bunu almıştım. İlk aldığım şeyler arasında, ilk bunu almadım sanırım ama ilk aldığım şeyler arasında bu vardı. Sonradan kız olduğunu söylediler. Dedim ben her türlü bunu giydiririm. Bir bandanayla erkek kıyafeti bakıyorsunuz kız kıyafeti oluyor. Şöyle de bir şey var. Ne derler buna? Fular mı diyorlar? Bir şey var. Bunu kullanmayacağım. Bunu belki kafasına takarım. Böyle bandana gibi yapabilirim yani bunu. Ben her türlü bunu ayarlarım. Böyle bir şey var. Bunu her gördüğümde o cümlesi aklıma geliyor. Hop düşüyorsun.
Doktorun o cümlesi aklıma geliyor. Neyse, Rabbim nasip eder bir gün oğlum olursa ona da giydiririm. Ben genelde zaten çift cinsiyet alıyorum çoğu şeyi. İlk başlarda her şeyi çift cinsiyet alıyordum. Hiç pembesi yoktu. Böyle kıza yönelik çok fazla kıyafeti yoktu renk olarak. Sonrasında işte dedim olsun hani kız olduğu da belli olsun diye şu tarz kıyafetler, ne bileyim pembeler falan almaya başladım. Bu şekilde şimdi ben gideyim Ali'yi uyutayım ve yaprak sarmaya başlayayım. Şimdi Alya uykudan uyandı. Ona bir tane muz ezdim. Onu yediriyorum. Buraya da sarma içi yaptım. Çok güzel kokuyor. Biraz soğumasını bekliyorum. Soğusun, hemen sarıp buzluğa atacağım. Çünkü pazar gününe arkadaşlarımı davet ettim. Poğaçamı buzluğuma attım. Sarmamı da atacağım. Menüyü şöyle kafamda bir belirleyip yavaş yavaş temizlik ve hazırlığa başlayacağım. Temizlik yapmıştım ama tabii ki tozlanıyor, kirleniyor. Yine şöyle her gün baksam da güzel bir temizlik yaparız birkaç gün kala. Şimdi biraz soğusun. Sonrasında sarmaya başlayalım. Şimdi şöyle Alya'nın üstünü değiştirdim, altını değiştirdim. Çünkü bir yandan yaprak sarıyorum, bir yandan ona yoğurt yediriyorum derken hem üstü çok kirlenmişti. O kadar zorlandım ki. Yaprağın yarısını sardım, yarısı hala duruyor. Size göstereceğim. Bu tulumu da çok yakıştı. Bugün çıkarttım bunu. Tam da 9-12 aymış. Tam zamanı yani 9. ayına girecek yaklaşık bir hafta sonra. Tam zamanı çok yakıştı, çok tatlı oldu. Altındaki body'yi de ben kendim uydurdum. Gel kızım bir gösterelim seni. Bakın. Çok tatlı oldu. Bunları hep ebebekten almıştım. <laughs> Kırmızı leopar. Sadece şu kadar sarma sarabildim. Görüyorsunuz. Daha burada var biraz daha. Biraz şimdi iç koyacağım. İçim daha var. Hemen sarıp buzluğa atmalıyım. Alya'yı şimdi uyuttum. Hemen şöyle sarmamı da tamamladım. Bir poşet çıktı ama dolu dolu. Bunun hepsini pişiririm o gün. Çünkü kalabalık olacağız. Hemen buzluğa kaldırayım. Bir yemek hazırlığına geçeceğim. Şimdi kızım uyurken hemen şuraya onun için tarhana çorbası koyuyorum. Uyandığında yer. Tarhananın çok fazla pişirilme taktiği var, şekli var. Bu pişirme şeklini de ikinci kez deniyorum. Böyle suyun içine atıp bu yeter herhalde.
Kızım için bir tık koyu yapacağım. Şurada hemen tereyağında nanesini de yapıyorum. İçine birazcık kekik ekledim. Tuzunu en son ekleyeceğim. Kızımınkini bir ayırayım. Sonrasında ekleyeceğim inşallah. Hemen şöyle. Çok da yakmak istemedim. Kızım da yiyeceği için ay elimi yaktım. Bir tane kepçe alalım. Şunu çıkaralım içinden. Dibinde kaldı. Tamamdır. Bizim için bir tık koyu. Şimdi kızımınkini ayırayım. Üzerine biraz daha su ekleyeceğim. Kızımın çorbasını şöyle ayırmıştım. Daha soğumadı bile yani. Elim yanıyor. Hanımefendi uyandı. Evet. Biraz soğusun. Ben de kendime köfte kızartacağım. Köfte kızartıp böyle domates, soğan, söğüş yapacağım. Ekmek arası o şekilde yemeyi düşünüyorum. Canım çünkü hiçbir şey istemiyor. Bugün eşim de yok. Kızımla ikimiziz. Oturma odasında yiyebiliriz belki. Televizyonu da açarım. Çünkü saat şu an 9 olmuş. Bir şeyler vardır. Onları falan izleriz beraber. Öyle. Şöyle bir tanecik köfte kızartıyorum. Yapıştı mı acaba? Yine fırının düğmelerini söktüm. O köfteyi kızartmaz olaydım. Her yere patladı, sıçradı. Izgaraları makineye attım. Şu bir tanesi duruyor sadece. Onu da çay yapacağım. O yüzden atmadım. Çay yapıp öyle atacağım. Ali'ye de streç verdim. Streçle oynuyor. Yerler hep oyuncak. Görüyorsunuz.
Bakarsak bu iş çantada bilgisayar. Kızın nerede şu an? Okula gitmek istemiyorsa
Ben çay içiyorum.
ihtiyaçlarına cevap veriyor.
Kızım da böyle oyun halısında oynuyor.
Öne sürüp ebeveynlik yapmaya uygun olmadığını göstermeye çalışıyor.
Aç anneciğim şurayı bir.
Anlamsız bir dava bu.
Gösterelim seni. Ay!
Görüşmesi talep edeceğim ve konu kapanacak. Yani Washington eyaletinde yaşıyoruz çocuklar.
Bugün sarmayı sardığım için üzerimden büyük bir yük kalktı. Kendimi çok rahatlamış, görevi tamamlamış hissediyorum. <laughs> Şimdi köfteden ötürü üzerim kokmuştu. Hemen duşumu da aldım. Böyle TRT1'de bir tane TV'de ilk kez bir film var. Yağmurda Yarış Sanatı falan diye. Onu izliyorum. Elimde çay. Kızımı da oraya koydum. Muhtemelen birazdan yatar o da. Lila bir koltukta yatıyor. Ben oturuyorum. Kızım oyun oynuyor derken gün böyle bitiyor.
Yarın sabah tam 8.30'da kafede. Her şeyi orada konuşuruz, tamam mı?
Yarın ortopedide randevum var.
Zoe'yi okuldan almaya
Akşam da arkadaşıma davetliyim. Kafasına mı vurdu acaba? Yok. Akşam da arkadaşıma davetliyim. Yarın yeni bir vlogda görüşürüz inşallah.
Kabahat sınıfına girer. O yüzden hapse girme ihtimali son derece düşük.
Kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Eğer suçlu bulunursa çocuğunun velayetini alma şansı neredeyse yok.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ayrıca bu cesaret kovuşturma nedeniyle hakim hakkında geçici uzaklaştırma emri çıkardı.
Hoşça kal de kızım. Alya.
Yani Zoe'yi tekrar görmek için 90 gün beklemen gerekecek.
<laughs>
Hayır.